Selam arkadaşlar. Karmaşık sayıları bugün işleyeceğiz. Karmaşık sayılarda ana başlık olarak toplama, çıkarma, skaler sayı ile çarpma, çarpma eşlenik, eşlenik ile çarpma, bölme ve karmaşık sayıların eşitliği kavramlarını bugün göreceğiz. Karmaşık sayılar kısmı üniversite sınavında kolay bir kısım ve cepte olan bir kısım arkadaşlar. Öncelikle bu basit işlemleri bir tanıyalım. Bunlarla ilgili nasıl işlem yapıyoruz onu bir görelim. Burada dikkat ederseniz bölmeyi kırmızıyla gösterdim. Çünkü normalde müfredatta artık bölme yok. Fakat işin ilginç tarafı bölme çarpmanın tersi olduğuna göre ne olacak arkadaşlar? Bu da sorular içerisinde çıkabilir ya da kullanabileceğimiz yerler olabilir ya da işlemlerimizi kolaylaştıracak adımları olabilir. Bunun için biz gene bölmeyi işleyeceğiz ama bölme olarak değil, çarpma ve eşlenik kavramını kullanarak. Hemen konumuza geçelim arkadaşlar. Bize Z1 ve Z2 karmaşık sayıları verilsin. Bu karmaşık sayılarla ilgili toplama, çıkarma veya herhangi bir skaler sayıyla çarpımlar sorulsun. Hemen şimdi Z1 karmaşık sayımız 2 eksi i, Z2 karmaşık sayımız 4 artı 5i ise bu iki karmaşık sayının toplamı nedir diye sormuşum. Hemen bakalım arkadaşlar. A seçeneğindeki bu işlemi nasıl yaparız? Karmaşık sayılarda reel kısımlar kendi aralarında, yani 2 ile 4 kendi arasında toplanır. Bu durumda 6 eder. Sanal kısımlar da kendi arasında toplanır. Bakın arkadaşlar eksi i ile 5i'nin toplamı artı 4i eder. Demek ki bu toplama işleminin sonucu bu kadar basit. Reel kısımlar kendi arasında toplanıyor. Sanal kısımlar kendi arasında toplanıyor. Peki arkadaşlar çıkarma işlemine bakalım. Z1'den Z2'ye çıkartırsam nasıl olacak? 2 eksi i yazdık ve Z2'yi de çıkarma görünümünde yazdık. Hemen işlemimize başlayalım. 2 eksi i, eksiyi içeriye dağıtıyorum. Eksi 4, eksi ile 5i'nin çarpımında eksi 5i oluyor. Bundan sonrası yukarıdaki toplamayla aynı. Reel kısımlar kendi arasında arkadaşlar ne olacak? 2 ile eksi 4 kendi arasında toplanacak. Bu ne yapacak? Eksi 2. Sanal kısımlarda kendi arasında toplanacak. Eksi i ile eksi 5i'nin toplamı eksi 6i yapacak. Bir sonraki soruda 2z1 nedir diye sormuşum. Yani bir skaler sayıyla karmaşık sayımızı çarparsak nasıl olur diye bakıyoruz. 2 çarpı 2 eksi i oluyor burası arkadaşlar. Bu da 2 kere 2 4. 2 ile eksi i'nin çarpımı. Bakın sadece öndeki katsayıyı çarpıyorum. Eksi 1'i. 2 kere eksi 1 eksi 2 i yapıyor. Peki 3 tane z1 eksi 2 tane z2 olsaydı ne yapardık? Ona bir bakalım. Bu durumda da arkadaşlar öncelikle 3 ile 2 eksi i'yi çarpıyorum. Bu ne yapıyor? 6 eksi 3i yapıyor. Eksi 2 ile de burayı çarpacak olursam eksi 8 eksi 10i yapıyor. Reel kısımlar gene kendi aralarında toplanıyor. Ne yapar arkadaşlar? 6 eksi 8 daha eksi 2 yapar. Eksi 3i ile de eksi 10i kendi aralarında toplanıyor. Orası da ne yapıyor? Eksi 13i yapıyor. Peki. Hemen hızlıca çarpmaya geçelim arkadaşlar. Çarpma işlemimizde gene toplama işlemimiz gibi ya da skaler sayıyla çarpma gibi, çıkarma gibi kolay bir yer. Z1, Z2, Z3 karmaşık sayıları verilsin. Z1 ile Z2'nin çarpımı sorulsun bana. Bunu nasıl yapacağız arkadaşlar? Normal dağılma özelliğimizi kullanacağız. 2 ile 1'in çarpımı 2. 2 ile eksi 2i'nin çarpımı eksi 4i. 3i ile 1'in çarpımı 3i. 3i ile eksi 2 kare, eksi 2i'nin çarpımı 6. Eksi 6 i kare. Bakın buna kıyı açıyorum. Kıyıda bunu halledelim. Çünkü burası önemli. 3 ile eksi 2i'nin çarpımı neydi? Eksi 6 i kare. I kare neydi arkadaşlar? Eksi 1. O zaman burası eksi 6 ile eksi 1'in çarpımı yani 6 ediyor. Peki o zaman 3 ile eksi 2i'nin çarpımı da 6 ise bunu da yazdım. Bundan sonraki işlemi biliyoruz. Reel kısımlar kendi aralarında toplanacak. 2 ile 6'nın toplamı 8. Sanal kısımlar kendi aralarında toplanacak. Eksi 4 ile 3i'nin toplamı nedir arkadaşlar? Eksi i'dir. Peki Z3'ün karesi sorulmuş B seçeneğinde. Bu da bir çarpma işlemidir. Nedir? Z3 ile Z3'ün çarpımı. Ha, biz onu dağıtarak değil de nedir arkadaşlar? Tam kare özelliğimizi kullanarak, tam kare açılımını kullanarak çözümleyebiliriz. Bu durumda ne olur? 3'ün karesi olan 9. 3 ile 2i'nin çarpımı nedir? 6i. 2 katını alırsam 12. Bir de 2i'nin karesini almamız lazım. 2i'nin karesini arkadaşlar kıyı kısmında alıyorum. 2i'nin karesi nedir? 4 tane i karedir. I karede eksi 1 olduğuna göre 4 ile eksi 1'in çarpımı da eksi 4'tür. Demek ki 2i'nin karesi de eksi 4'müş. Peki arkadaşlar orayı bir tabii düzgün yazalım. Eksi 4'müş. 9 ile eksi 4 reel kısımlar olduğu için bunları kendi arasında işlem yapıyorum. 9 eksi 4 5 artı 12 i oluyor. Peki arkadaşlar bir sonraki soruda ise Z1'in karesi çarpı Z2. Bakın burası bir çarpma. Artı bir de toplama katmışım. Öncelik kimindir? Çarpmanındır. Çarpmada da şu kareli kısmı öncelikle yapmak zorundayım. 2 artı 3i nedir arkadaşlar? Hemen bir bakalım. Birincinin karesi 4 artı birinci ile ikincinin çarpımının iki katı 12i artı 9 i kare der. 9 i kare de nedir arkadaşlar? Eksi 9'dur.
Eksi 9'dur. Çarpı diyorum 1 eksi 2i. Peki toplamadan sonraki kısmı halledelim. 3 ile 3'ün çarpımı artı 9. 3 ile 2i'nin çarpımı da ne yaptı arkadaşlar? 6i yaptı. Şuradaki kesit arkadaşlar nedir? 9 ile eksi 9'un toplamı, 4 ile eksi 9'un toplamı eksi 5'tir. Artı bir de 12i'm var. Bunu 1 eksi 2 ile çarpacakmışım. Devamında da 9 artı 6i ile toplayacakmışım. Eksi 5 ile 1'in çarpımı arkadaşlar eksi 5'tir. Eksi 5 ile eksi 2i'nin çarpımı artı 10i'dir. 12 ile 1'in çarpımı 12i'dir. 12i ile eksi 2i karenin çarpımı eksi 24 i kare. O da ne yapar arkadaşlar? Artı 24 yapar. Devamında da 9 artı 6i'm var. Bundan sonra ne yapacağım? Reel kısımları kendi arasında toplayacağım. Yani eksi 5'i, 24'ü ve 9'u kendi aralarında toplayacağım. 24 ile 9 33, 5'i çıkardım 28. Şimdi sanal kısımları kendi arasında toplayalım. Ne yapıyor? 10i, 12i ve 6i'nin toplamı da 22, 28i yaptı. Arkadaşlar dikkat edin. Toplama işleminde sadece reeller kendi aralarında toplanıyor, sanallar kendi arasında toplanıyor. Fakat çarpma işleminde reel sayıyla nedir? Sanal sayıyı çarpabiliyorum. Ama sanal sayının sadece önündeki katsayısını çarptığıma ne yapın? Dikkat edin. Şimdi devamında bir eşlenik kavramımız var arkadaşlar. Bu eşlenik nedir? Önce onu bir görelim. Eğer elimde bir z karmaşık sayısı varsa arkadaşlar, x artı y diye, biz bunun eşleniği dediğimiz adam ne olacak? X eksi y i olacak. Yani sadece sanal kısmın işareti toplama göre tersi olacak. Bunu hemen şu örneklerle görelim arkadaşlar. 2 artı 3 i ise benim sayım. Bunun eşleniği ne olacaktır? 2 eksi 3 i. Bakın sadece sanal kısım işaret değiştiriyor. Reel kısmın işaret değiştirmesi gibi bir durum yok. Peki devam edelim. 4 eksi 5i. Bu da nedir? 4 artı 5i'dir. Ne yaptı? 1 eksi 5i artı 5i'ye döndü. Peki i, 2i artı 4. Bakın kafa karıştırmak için ne yapmışım? 2i'yi bu sefer öne almışım. Tabii ki hata yapar mıyız? Yapmayız. Çünkü biz sadece o 2i'nin işaretini değiştireceğimizi biliyoruz. 2i artı 4 bu sayının eşleniğidir. Bir sonrakinde eksi i artı 3 demişim. Burada eşlenik kimdir? İ artı 3'tür. Yani sadece sanal kısmın işareti değişiyor. Peki bir sonrakinde sadece gerçek sayı kısmı vermişim. Yani bizim elimizdeki karmaşık sayı sadece gerçek sayıdan oluşuyor. Bunun eşleniği kendisi olacaktır. Çünkü neden? Bunun sanal kısmı yok. Bir sonrakinde ise sadece sanal kısımdan oluşan bir sayı vermişim. O zaman bunun eşleniği ne olacaktır? İşaret değiştirerek pi i olacaktır. Peki biz eşleniği nerede kullanırız arkadaşlar?
Şimdi eşlenik bize çarpmada büyük bir kolaylık sağlar. Biraz önce 3 artı 2 ile 3 eksi 2'yi çarpın deseydim ne yapacaktınız? Dağılma özelliğini kullanacaktınız. Ama şimdi bu eşlenik ile çarpmada bu işin daha kolay olduğunu göreceğiz. Ama tabii ki öncelikle yine biz çarpacağız bu adamları. Bir çarpalım. 3 ile 3'ün çarpımı ne yaptı? 9. 3 ile eksi 2i'nin çarpımı eksi 6i. 2 ile 3i'nin 3'ün çarpımı 6i. 2 ile eksi 2i'nin çarpımı eksi 4i kare. Yani artı 4 yaptı arkadaşlar. Bakın burada ne oldu? Eksi 6 ile artı 6'yı birbirini götürdü. Geriye ne kaldı? O götürenleri şey değil, kalanları bir tekrar yazalım. 9 artı 4. Bunu niye özellikle yazdım? Çünkü arkadaşlar bakın aslında formülü bir nevi göstermiş oldum. Yani z karmaşık sayım x artı y i iken z eşleniğim x eksi y i ise z ile z'nin eşleniğinin çarpımı arkadaşlar x'in karesi artı y'nin karesi olacaktır. Bakın tekrarlıyorum. Eşlenik çarpımı iki kare farkına benziyor. Ama burada aradaki işaretin artı olduğunu görelim. Neden? Çünkü o i kareden bir eksi 1 geliyor. Eksi 1 de öndeki eksiği ne yapıyor? Artı yapıyor. Demek ki z ile z'nin eşleniklerinin çarpımı reel kısmın karesi ile imaginary kısmın karelerinin toplamıymış. Dikkat edin, bizim çözdüğümüz örnekte de öyle oldu. 3'ün karesi 9. 2'nin karesi ise 4 oldu. Ve sonuçta ne yaptı? 13 yaptı. Peki biz artık eşlenikle çarpmayı bildiğimize göre aşağıdaki soruyu yapmaya çalışalım. Bu durumda neyi sorulmuş arkadaşlar? Kök 3 artı kök 2 i'nin küpü ile kök 3 eksi kök 2 i'nin küpünün çarpımını sormuş. Önce bunları bir küp kısımlarının ortak olmasından dolayı bir ortak parantez alalım. Kök 3 artı kök 2 i ile kök 3 eksi kök 2 i'nin parantez küpü olsun burası. Bakın bu adamlar birbirlerinin eşlenikleri. Eşlenik çarpımı neydi? Reel kısmın karesi yani 3. Sanal kısmın karesi o da 2. Bunların parantez küpü durumuna dönüştü. Bu da 5'in küpü. Yani aradığımız cevap ne oldu? 125 oldu. Peki arkadaşlar bir sonraki kısımda ise bölmeyi göreceğiz. Diyeceksiniz ki bölme yoktur konuların içerisinde, müfredatta yoktur. Ama bakın arkadaşlar benim size sorduğum soru aslında bölme gibi gözükse de bölme değil diye iddia edebilirim de. Yani ben size bir karmaşık sayı verdim. Bu karmaşık sayının reel kısmı nedir diye sordum. Şimdi siz bu karmaşık sayının reel kısmını arıyorsanız bir kere reel kısmı ya da sanal kısmı arasam da hangisi olursa olsun böyle payda da i'li ifade olursa ben bunun reel kısmını söyleyemem. O zaman bir kere benim paydada nedir? Bu sanal kısımdan kurtarmam lazım. İşte bunun için Biz genişletme yapıyoruz. İşte bölmede zaten bu. 2 eksi i ile ne yapıyorum? Genişletiyorum. Genişlettiğim zaman ne oldu arkadaşlar? Yukarısı 5 çarpı 2 eksi i yaptı. Aşağıdaki eşleniğiyle çarpıldığı için arkadaşlar, bakın eşleniğiyle çarpıldığı için 2'nin karesi 4 artı 1'in karesi 1 oldu. Yukarısı 5 çarpı 2 eksi i. Aşağısı da 4 ile 1'in toplamı 5 oldu. 5'ler ne oldu? Yok oldu. Geriye 2 eksi i kaldı. Benden ne istemiş? Bunun reel kısmını istemiş. O zaman bu sayının yani buradaki z diyelim. Z'nin nedir reel kısmı arkadaşlar? 2 oldu. Aşağıda yine bir bölme işlemi gibi fakat bölme olduğunu hissettirmeden z karmaşık sayısının reel ve imaginary kısımlarını soruyoruz. Bu durumda da ne yapacağız gene? Yukarıdan öğrendik. Vatandaşları paydadaki sanal kısımdan kurtarmam gerekiyor. O zaman 3 eksi i ile olanı 3 artı i ile, 2 artı 3 i ile olanı da 2 eksi 3 i ile genişleterek bunu çözüme ulaştıracağız. 20 ile 3 artı i bölü aşağısı 3'ün karesi olan 9 ile eksi 1'in karesi olan 1'in toplamı. Peki 39 çarpı 2 eksi 3 i ile, tabii 39'un bunun çarpımı, aşağısına geldim. 2'nin karesi 4, 3'ün karesi 9. Peki devam edelim arkadaşlar. 20 çarpı 3 artı i bölü aşağısı 10. 39 çarpı 2 eksi 3 i bölü 13 oldu. Ne yapıyorum? 20 ile 10'u sadeleştirelim. Burada 2 kalsın. 39 ile 13'ü sadeleştiriyorum. Burada 3 kalsın. Peki çarpmaları da yapalım. 2 ile 3 artı i çarpınca 6 artı 2. 3 ile 2 eksi 3 i'yi çarpınca da 6 eksi 9 i olur. Peki burada ne yapıyordum? Reel kısımları kendi arasında topluyordum. 12. Sanal kısımları kendi arasında topluyordum. Ne yapıyor? O da eksi 7i yaptı. Peki arkadaşlar. Bizden ne istemiş? Reel kısım ile imaginary kısmın toplamını istemiş. Yani 12 ile eksi 7'nin toplamı istenmiş. Bunların toplamı da ne olacaktır arkadaşlar? 5 olacaktır. Peki bölmeyi de gördüysek son bir adımımız kaldı. Bu da karmaşık sayıların eşitliği arkadaşlar. Şimdi karmaşık sayıların eşitliği aynı polinomlardaki eşitliğe benziyor. Polinomlarda ne yapıyorduk arkadaşlar? X'in dereceleri aynıysa, kuvvetleri aynıysa, önlerindeki katsayıların aynı olması durumunda polinomlar eşit oluyordu. Yani tabii ki bu tüm x'in kuvvetleri için geçerli olmalıydı. Fakat karmaşık sayılardaki bundan bir adım daha kolay. İki karmaşık sayı eşit olabilmesi için reel kısımlar aynı olacak, sanal kısımlar aynı olacak. Ama tabii ki soru bu şekilde yok. Z1, Z2 verilecek de bunlar Adı nedir? Birbirlerine eşit ise, tabii burada onu yazmayı ihmal etmişim. Z1 eşittir Z2 ise x çarpı y nedir gibi böyle basite indirgenmiş olarak verilmeyecek. Verilen eşitlikler bir alttaki sorudaki gibi olacak. Yani iki tane z karmaşık sayısıyla 3i'yi topladığımda şöyle oldu da bu durumda reel kısım nedir, imaginary kısım nedir ya da bunların çarpımı nedir gibi olacaktır. Buna dikkat edelim. Demek ki neymiş kuralımız? İki karmaşık sayı eşit olabilmesi için bunların reel kısımları aynı olacak. Bakın birincisindekinde Z1 ile Z2 birbirlerine eşit olduklarına göre ne olacak arkadaşlar? Birincisinin reel kısmı x, ikincisinin reel kısmı eksi 2. Bu durumda x'in ne yaptım? Eksi 2 olduğunu anladım. Şimdi sanal kısımlar da aynı olacak. Bu ne demektir? İkincisinin sanal kısmı olan y artı 2, birincisinin sanal kısmı olan 3'e eşit olacaktır. Buradan da y'nin biz ne olduğunu anlarız? Eksi 1 olduğunu anlarız. Peki biz artık y ile x'i biliyoruz. Bunları çarpın demiş bize adam. Eksi 2 ile eksi 1'in çarpımı ne yapacaktır arkadaşlar? Artı 2 yapacaktır. Olay bu kadar kolaydır. Yani reel kısımlar birbirine eşit olacak. Sanal kısımlar birbirine eşit olacaktır. Şimdi fakat mesele şu. Soruyu böyle mi soracaklar? Hayır, sormuyorlar. İşte benim aşağıda verdiğim örnekteki gibi olacak. Dikkat edin arkadaşlar, ne yapmış adam? İki tane z ile 3i'yi toplamış. Z'nin eşleniği artı 3 artı i olmuş. Buna göre diyor Z'nin reel kısmıyla Z'nin eşleniğinin imaginary kısımlarının çarpımı nedir? Şimdi arkadaşlar Z karmaşık sayısına bu durumda biz ne diyelim? X artı Y diyelim. O zaman Z'nin eşleniği de ne olacaktır? X eksi Y olacaktır. Verilen denklemde iki tane X artı Y'nin üstüne 3i eklendiğinde Z'nin eşleniği olan X eksi Y'nin üstüne artı 3 artı i eklendiğini görerek hareket edelim. Şimdi 2x artı 2yi olur sol taraf. Artı bir de 3i'miz var. Sağ tarafımız ise x eksi yi artı 3 artı i olur. Bakın hiçbir işlem yapmama bile gerek yok buraya kadar. Bundan sonra ama dikkatli olacağım. Şimdi öncelikle gerçek kısımlara bakalım. Sol tarafta sadece 2x var. Sağ tarafta ise x artı 3 var. O zaman 2x kardeşim x artı 3'e eşit olacaktır. Bu ne demektir? X kardeşimiz direkt olarak 3'müş. Niye? Çünkü şu x'i sol tarafa aldığım zaman x kalır. X eşittir 3. Şimdi gelelim sanal kısımlara. 2y artı 3 diğer taraftaki eksi y artı 1'e eşit olacaktır. Bir kez daha 2y artı 3 diğer taraftaki eksi y artı 1'e ne olacaktır? Eşit olacaktır. Bu durumda eksi y sol tarafa geçerse 3y, 3 sağ tarafa geçerse eksi 2, y kardeşim de eksi 2 bölü ne olacaktır arkadaşlar? 3 olacak. Şimdi biz artık karmaşık sayımızı oluşturabiliriz.
karmaşık sayımız nedir arkadaşlar? 3 eksi 2, 3, 2 bölü 3 i'dir. Peki o zaman z karmaşık sayımızın eşleniği nedir? O da 3 artı 2 bölü 3 i'dir. Bizden ne istemiş? Reel z demiş. Reel z kısmımız nedir arkadaşlar? 3'tür. Peki imajineri z'nin eşleniği nedir? O da 2 bölü 3'tür. Bizden bunların çarpımı sorulmuş. 3 ile arkadaşlar ne yapıyorum? 2 bölü 3'ü çarpacak olursam sonuçta kaç yapacaktır? 2 yapacaktır. Peki arkadaşlar bir soru daha çözelim. Bölme işlemi hiç sorulmayabilir ama bizim için bilmek bir kolaylık sağlayabilir. Buna bir örnek olarak şöyle bir şey verelim. Diyelim ki 3 artı 4i çarpı z kardeşimiz kaç olsun arkadaşlar? 50 ise 50 ise şunu da bir düzgün yazayım. 50 ise reel z artı imajineri z nedir? Toplamı nedir? Bakın biz burada z karmaşık sayısının yerine, bu çünkü bir kere karmaşık sayı eşitliğidir. Z karmaşık sayısının yerine x artı y yazacak olup çarpma işlemimizi yapıp sonuca ulaşmaya çalışırsak bu bizde ne yapar arkadaşlar? Bir perişanlık yaratır. Ama biz z karmaşık sayısını hemen 50 bölü 3 artı 4i diye yazacak olursak nedir bakın biz bölmeyi biliyoruz artık. Bunun bir bölme olduğunu biliyoruz artık. Ne yapacaktık? Eşlenikle çarpacaktık. 3 eksi 4i ile çarpıyorum. Yukarısı 50 çarpı 3 eksi 4i. Aşağıdaki kardeşim ise 9 artı 16. 50 çarpı 3 eksi 4i bölü ne yaptı? 25 yaptı. 50 ile 25 ne yaptı arkadaşlar? Sadeleşti. 2 oldu. Bu da ne yaptı? 6 eksi 8i yaptı. Bizden ne istemişti? Reel kısımla sanal kısmın toplamı. Reel kısmımız 6, sanal kısmımız ise eksi 8. Bunların toplamı da ne yaptı? Eksi 2 yaptı. Demek ki İrfan Hoca neden bölme kısmını açtı? Niye böyle bir başlık açtı? Demek ki aslında işlemlerimizi kolaylaştıracağı yerler var arkadaşlar. Dikkat edelim. Peki. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.